Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle sorumluluklarımızı konuşmak istiyorum. Hepimizin hayatında yerine getirmesi gereken bazı sorumluluklarımız var değil mi? Peki sizin hayatınızdaki sorumluluklarınız nelerdir? Gelin hep beraber bu sorumluluklarımıza bir göz atalım. Bunlar mesela doğaya karşı sorumluluklarımız, hayvanlara karşı sorumluluklarımız, etrafımızda bazı insanlara karşı sorumluluklarımız, arkadaşlarımıza ve öğretmenlerimize karşı sorumluluklarımız, ailemize, anne babamıza karşı sorumluluklarımız ve en önemlisi kendimize karşı da bazı sorumluluklarımız vardır. Doğaya karşı sorumluluklarımız nelerdir? Mesela ağaçları kesmemek, çevremizi temiz tutmak ya da canlıları korumak. Bir ağacı düşündüğümüzde ağaçlar bizim için oksijen üretirken bizim onları kesmemiz ya da zarar vermemiz ne kadar doğru? Hayvanlara karşı da bazı sorumluluklarımız var değil mi? Hayvanlar bizim minik dostlarımız. Minik dostlarımızı her zaman sevmeli, onları korumalı ve onlara karşı merhametli olmalıyız. Çevremizdeki bazı insanlara da sorumluluklarımız vardır. Mesela bir otobüste yolculuk yaptığımızı hayal edelim. Biz oturuyoruz ve yaşlı bir amca otobüse bindi ve oturacak hiçbir yer yok. Ayakta kaldı ve belli ki oldukça zorlanıyor. Biz oturduğumuz yerden kalkıp yaşlı amcaya yer vermek istemez miyiz? Peki arkadaşlarımıza karşı sorumluluklarımıza gelecek olursak, arkadaşlarımız bizim her şeyimizi paylaştığımız insanlar. Arkadaşlarımızın kalbini kırmamak ve kırıcı sözler söylememek bizim sorumluluklarımız arasında değil midir? Peki öğretmenimize karşı nasıl bir sorumluluklarımız vardır? Öğretmenimiz bizim bugüne kadarki başarılarımızda aslında en büyük payı olan insandır. Öğretmenimizin bize söylediklerini yerine getirmeliyiz. Ona karşı saygılı olmalıyız ve onu gördüğümüzde selam vermeliyiz. Değil mi çocuklar? Ailemize karşı sorumluluklarımıza değinecek olursak, ailemiz bizim için çok kıymetli değil mi? Ailemizin bize karşı bazı sorumlulukları var. Evet, biliyoruz. Peki bizim ailemize karşı sorumluluklarımız nelerdir? Mesela annemize yemek yaparken yardımcı olmalıyız. Ev işlerinde bazen çok yorulabilir. Aile büyüklerimizi aramalı ve hal hatır sormalıyız. Peki çocuklar, bütün sorumluluk alanlarımızı iyi kötü değindik. Peki en önemli sorumluluk alanımız nedir bizim? Belki de en önemlisi kendimize karşı sorumluluklarımız vardır. Mesela ödevlerimizi takip etmek, odamızı toplamak ya da eşyalarımızı yerine koymak. Düzenli bir hayatımızın olması ve kendi ayaklarımız üzerinde durabilmek için sorumluluklarımızı bilmeliyiz.